Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Victor Osimhen, Avrupa devlerinin radarında yer almaya devam ediyor. Son gelişmeler ise İspanyol devinin Real Madrid'in Osimhen'e olan somut ilgisini doğruluyor. Napoli'den 75 milyon euroya transfer edilen ve sarı kırmızılı taraftarların gözdesi haline gelen golcü, Avrupa'daki en çok talep gören futbolcular arasında bulunuyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performans onu kıtanın en dikkat çeken forvetlerinden biri haline getirdi ve pek çok kulübün transfer listesinde ilk sıraya taşıdı. Eski Nijerya milli takımı kaptanı Sunday Oliseh, Juventus, Dortmund ve Ajax gibi kulüplerde oynadıktan sonra Real Madrid'in Osimhen için ciddi bir teklif düşündüğünü yüksek düzeyli kaynaklardan öğrendiğini açıkladı. Fanatik'in aktardığı Global Football Insights podcast'inde Oliseh, "Bunu üst düzey bir isimden duyduğumda genç adam adına çok sevindim" ifadelerini kullandı ve Osimhen'in kariyerine böyle büyük kulüpten ilgi gelmesinin kendisi için gurur verici olduğunu belirtti. Oliseh, bu transferin Real Madrid'in yıldızı Vinicius Junior'un geleceğine bağlı olabileceğini de sözlerine ekledi. Brezilyalı oyuncunun yeni sözleşme teklifini reddettiği ve kulüpten ayrılmayı düşündüğü konuşuluyor. Oliseh, Osimhen'in gelmesi durumunda Real Madrid'in taktiksel esnekliğe sahip olacağını vurguladı. Real Madrid artık Vinicius'e gidebilirsin diyebilir. Çünkü o ayrılırsa Mbappe kendi doğal pozisyonuna dönebilir, dedi ve Osimhen'in merkez forvet pozisyonunu doldurabileceğine işaret etti. Ayrıca Oliseh, Osimhen'in saha içindeki fiziksel gücü, bitiriciliği ve hızının Madrid'in oyun planına büyük katkı sağlayacağını da sözlerine ekledi. Victor Osimhen, Galatasaray formasıyla bu sezon toplam 13 maçta 9 gol kaydetti. Şampiyonlar Ligi'nde ise 6 golle dikkat çekiyor ve takımın en önemli skor silahlarından biri olduğunu kanıtlıyor. Taraftarlar her maçta Osimhen'in sahadaki varlığıyla daha da umutlanıyor ve genç golcünün liderlik yetenekleri de takım içindeki atmosferi güçlendiriyor. Galatasaray yönetiminin mali yükümlülüğü öte yandan, Osimhen transferiyle ilgili Galatasaray'ın üstlendiği mali yükümlülükler de gün yüzüne çıktı. Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis ile yapılan yoğun görüşmelerin ardından kulüpler 75 milyon euroluk transfer bedeli için taksitli bir ödeme planında anlaştı. Serbest kalma maddesinin süresi dolmuş olmasına rağmen anlaşma bedelin bir yıl içinde ödenmesini zorunlu kılıyordu.
Galatasaray yönetiminin bu finansal yükümlülüğün büyük bir kısmını yerine getirdiği bildiriliyor. Kulübün toplam bedelin çoğunu ödediği ve yalnızca 17,5 milyon euroluk kısmın takvim doğrultusunda ödeneceği ifade ediliyor. Bu ödeme planına göre Mart 2026'ya kadar Osimhen'in transfer yükümlülüklerinin tamamen yerine getirilmiş olması hedefleniyor. Yönetim bu yatırımı sadece sahadaki başarı için değil, kulübün uzun vadeli stratejisi için de kritik bir hamle olarak değerlendiriyor. Victor Osimhen, Galatasaray için sadece sahadaki performansıyla değil, kulübün transfer stratejisi ve gelecekteki planları açısından da kritik bir oyuncu olarak ön plana çıkıyor. Real Madrid'in ilgisi, yıldız golcünün değerini kez daha gözler önüne sererken, sarı kırmızılı camianın heyecanı ve beklentisi her geçen gün artıyor. Taraftarlar, Osimhen'in geleceği ve kulüpteki konumuna dair her haberi yakından takip ediyor. Genç yıldızın her hareketi Galatasaray'ın hedefleriyle doğrudan ilişkilendiriliyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray'ın transfer gündemine bomba gibi düşebilecek bir iddia, Türk futbol kamuoyunda hızla yayılıyor. Luka Modric'in sarı kırmızılı formayı giymesi olasılığı. Henüz resmi bir teklif ya da doğrulama olmasa da Milano'dan gelen haberler ve kulis bilgileri Galatasaray yönetiminin dikkatini dünyaca ünlü orta saha oyuncusuna çevirmiş olabileceğini gösteriyor. Milan'da forma giymeye başlayan Modric, uzun yıllar Real Madrid'de kazandığı deneyim ve şampiyonluklarla adını futbol tarihine altın harflerle yazdırmıştı. Sarı Kırmızılı yönetim bu tecrübeyi ve saha içindeki liderliği takımın orta sahasına taşımayı hedefliyor olabilir. Galatasaraylı yetkililerin Modric'in oyun görüşü, pas kalitesi ve maçı okuma yeteneğini büyük bir avantaj olarak gördüğü konuşuluyor. Orta sahada ritmi belirleyebilen, oyunu yönlendiren ve takım arkadaşlarını en verimli şekilde kullanan bir isim, özellikle Şampiyonlar Ligi hedefleri olan Galatasaray için büyük önem taşıyor. Her ne kadar Modric Milan'a yeni katılmış olsa da kulislerde Galatasaray'ın transfer fırsatlarını yakından takip ettiği iddia ediliyor. Oyuncunun sözleşme durumu, olası memnuniyetsizlikleri veya piyasadaki fırsatlar sarı kırmızılı yönetim için kritik bir takip konusu olarak öne çıkıyor. Modric'in Türkiye'ye gelme ihtimali sadece sportif anlamda değil, sembolik olarak da büyük bir etki yaratabilir. Dünya çapında tanınan bir yıldızın Galatasaray forması giymesi, taraftarın heyecanını zirveye taşıyacak ve kulübün marka değerini de artıracak bir hamle olarak görülüyor.
Kulüp içi kaynaklara göre Galatasaray yönetimi şimdiden bu olası transfer için ön çalışmalar yapıyor. Yıldız oyuncu ile temas kurulup kurulmadığı bilinmese de yönetimin piyasa dinamiklerini takip ettiği ve uygun bir fırsat doğması halinde harekete geçebileceği konuşuluyor. Taraftarlar arasında ise heyecan büyük. Sosyal medyada ve forumlarda Modric Galatasaray'da olur mu sorusu tartışılıyor. Hem deneyimi hem de oyun zekası ile takımın orta sahasına yeni bir kimlik kazandırabilecek bir oyuncu olarak Modric hayallerin de ötesinde bir transfer olarak değerlendiriliyor. Sonuç olarak şu an için her şey spekülasyon düzeyinde. Ne resmi bir teklif var ne de Modric'in Galatasaray'a gelmesi kesinleşmiş durumda. Ancak böylesi bir transferin gündeme gelmesi bile sarı kırmızılı taraftarlar için büyük heyecan ve beklenti yaratıyor. Önümüzdeki dönemde gelişmeler hem kulüp hem de futbol kamuoyu tarafından yakından takip edilecek. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.